İyi poz verdiler geri bak.
İyi poz verdiler geri.
Ha burada da hayır. Neden?
Traktör kar yapıp geliyor. Selamlar arkadaşlar, ben Orhan Gürel. Orhan'la Köyde Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nadir abiyle birlikte eski atalık buğdayımızı, çalıbosan buğdayımızı eledik. Çalıbosan buğdayımızdan bulgurluk, yarmalık ve tohumluk çıkarttık. Bu arkada gördüğümüz makinede buğday eleme makinesi. Bunu da Nadir abim sizlere anlatsın şimdi.
İyi günler. Ben Akçakışla'dan, Yozgat Akdağmadeni Akçakışla köyünden Nadir Demirok. Ben Hürnün Mehmet'in oğlu Nadir. Bu makine babamdan kalma. Buğday eliyorum. Buradan giriyor. Buradan aşağıdan dönüyor. Buradan ele eleyi, buradan bulguru, bulgurluk, yarmalık buradan çıkıyor. Burada arzuvarların neyle çıkarıyor. Buğday eledikten sonra götürüp yıkıyor, bulgur kaynatıyor.
Yarma yapıyor.
Yarma, bulgur, işte tohumluk, o çeşit çeşit buğdayları hallediyor.
Eliyor. Ondan sonra da gerektiği yerde harcıyor. Bu da makinemiz yaklaşık bir 40 yıllık. Mehmet dayı zamanında Kayseri'den getirmiş. Buğdayı 9 çeşit eliyor. Şöyle gösterelim. Önce buğday buradaki sepete koyuyoruz. Sepetten en kabası burada eleniyor. Daha sonra burada biraz önceki gösterdiğimiz gibi torbaya en küçükleri dökülüyor. Buğdayın kırıkları. Buraya çavdar ve daha büyük küçük taneli buğdaylar dökülüyor. Buraya biraz büyük taneli buğdaylar dökülüyor. Bundan da bulgur düğürcük yapılıyor. Buraya daha iri taneli buğdaylar dökülüyor. Bu da yarmalık yapılıyor. Maalesef yarma kültürü pek kalmadı ama yarmadan hangi yemekler yapılıyor Nadir abi?
Çorbalık yapar, aşurelik,
Yayla çorbalığı yapılır. Aşurelik yapar. Daha sonra bir de düğün yemeği vardı.
keşkek.
Keşkek yemeği yapılır yarmadan. Buraya da daha iri şeyler dökülüyor. Harzual dediğimiz buğday dışı atıklar dökülüyor. Kaba atıklar. Şuraya da en ince taneler dökülüyor.
Tozu toprak.
Toz topraklar dökülüyor. Şuraya da iri arzuvallar dökülüyor en alt bölmeye de. Bugün sağ olsun Nadir abimle buğday tohum işlerini hallettik. Yarmalıklar, düğürcükler hallettik. Bunlar da ekilmeyi bekleyen tohumlarımız, bulgurlarımız, yarmalıklarımız. Nadir abimin de eline koluna sağlık.
İyi günler, hadi size iyi eğlenceler.
<laughs> Size de iyi seyirler. Görüşmek üzere inşallah diğer videolarda. Allah'a emanet olun. Huzurlu, mutlu kalın.